Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce size bir duyurum var. Ee, bu videoyu çekiyorum. Çünkü kardeşim gerçekten deliriyor. Evet, gerçekten. Ben de onun bir miniş versiyonunu yapmak istedim. Gerçekten öyle bir deliriyor ki. Evet, uzatmadan videomuza geçelim. Birazcık ders mi çalışsam acaba? Hmm, bilmiyorum ki. Of, akşam yaparım. Gerçi saat yedi bile oldu aslında. Neyse, altı üstü iki ödev var. Okula da gidip geleceğim. Uf, uf. Uf, of, of ya. Akşama yaparım. Kim ödevim ne vardı? Ha, şey. Hmm, bir fenden vardı, bir de sosyal bilgilerden. Tamam. Üf. Abla, abla koşturmacı, koşturmacı. Ebe, ee, gel beni ebele. He. Ya dur bir, ya bir rahat bırak beni. Gene akşam. Of, hayır, ebelemece oynayacağız. Bana ne, bana ne, bana ne. Bunu bebekken bile yapıyordun ya. Geçmiş zaman. Evet, küçükken de aynı şeyi yapıyordun. Ya bırak beni aşkına. Ne? Ya yapma şunu. Of ya. Daha sekiz yaşındayım. Ne çekiyorsun? Bilmiyorum. Nya nya. Nya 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 nya. Nya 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 nya. Nya nya. Uf. Uf. Anne, kardeşim. Aynı bunun gibi. Beni öyle yoruyordun ki. Nasıl ya? Ben küçükken senin benim aynı mıydın sen? Benim aynısı mıydın? Benziyoruz işte. Benziyoruz. Şuna bak şuna. Ay şuna bak. Benzerliğimiz yok mu? Oramız buramız her yerimiz benziyor. Evet benziyoruz. Gözlerimiz aynı. Anneme çekmişim. Bana ne bana ne, ben anneyim. Ben anneyim. Ben anneyim. Ben senin annenim. Sen benim çocuğumsun ve sen benden doğuyorsun. Hadi gel gel gel. Gel oyun oynayalım. Ya dur. <laughs> Benim derslerim var. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Git ya.
Anne Allah aşkına kardeşim al. Kızım seninle oynasın işte. Ne var? <laughs> Ben anneme gidiyorum. Çay içeceğim. Çay çay çay. Anne çay lütfen. Anne çay getir. Anne, anne çay istiyorum. Öf, öf. Gerçekten öfte pöfte. Öfte pöfte gerçekten. Yatsam mı? Of! Peluş oyuncak, peluş ayıcığım benim. Mis gibi kokuyorsun. Karpuz kokulu. Ne güzel bir mevsim ağacım vardır benim. Evet, yaz mevsimindeyiz. Summer. Summer mevsimi. Summer, summer. Summer, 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 summer. Abla, abla orada neler oluyor? Abla, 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 abla. Abla summer ne? Summer ne? Mama, mama mı dedin? Mama mı yiyeceğiz? Mama, mama, mama yap bana. Mama, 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 mama. Sus yeter. <laughs> Mama, mama istiyorum. Altımı çöp yapışmış. Hadi temizle. Ya ne yapayım ben senin çöpünü? <laughs> Evet arkadaşlar, aynı bu videoyu çektiğim gibi oldu. Aa, gerçeğinde yaşıyorum. Görüşmek üzere. Abone olun, yorum yazın ve like atın.